Sevgili arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte heyecan dolu bir bilgi yarışması oynayacağız. Yarışmamızda 10 soru var. Her bir soru için size 4 şık verilecek ve soruyu cevaplamanız için sadece 10 saniyeniz olacak. Bu yüzden hızlı düşünmeniz gerekecek. Video sonunda kaç doğru bulduğunuzu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Hadi bismillah. Hazreti Adem'in alnında parlayan nur hangi peygamberin nurudur? Hazreti Yusuf, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed, Hazreti Yunus. Doğru cevap Hazreti Muhammed. Peygamber Efendimizin nesli kime dayanmaktadır? Hazreti Musa, Hazreti Yakup, Hazreti İsmail, Hazreti İshak. Doğru cevap Hazreti İsmail. Allah'a ibadet etmek için yeryüzüne yapılan ilk bina hangisidir? Kabe-i Muazzama, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, Kuba Mescidi. Doğru cevap Kabe-i Muazzama. Peygamber Efendimiz hangi kabiledendir? Haşimoğulları, Zühreoğulları, Sadoğulları, Temimoğulları. Doğru cevap Haşimoğulları. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in asıl ismi aşağıdakilerden hangisidir? Hasan, Şeybe, Abdullah, Zeki. Doğru cevap Şeybe. Hangisi dinimizin bir prensibi değildir? Kolaylaştırma, müjdeleme, yardımlaşma, aldatma. Doğru cevap aldatma.
Allah'a ortak koşan, Allah'tan başka ilah olduğuna inanan kişilere ne ad verilir? Mümin, müşrik, şirk, inanç. Doğru cevap müşrik. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin İslam davetine karşı çıkan amcalarındandır? Hazreti Abbas, Ebu Cehil, Ebu Leheb, Hazreti Hamza. Doğru cevap Ebu Leheb. Aşağıdakilerden hangisi hem ibadettir hem de temiz olmamızı sağlar? Abdest, hac, zekat, oruç. Doğru cevap abdest. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim İfadesini kısaca nasıl adlandırırız? Besmele, dua, Euzu besmele, kelime-i şehadet. Doğru cevap Euzu besmele. Arkadaşlar, kaç doğru bulduğunuzu yorumlara yazmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.